Namaz kılmak, oruç tutmak ve benzeri farz dışındaki salih ameller dinimizin bize emrettiği ibadetlerdir. Bu ibadetleri yerine getirmek bizleri dünyada da ahirette de Allah'ın memnuniyetle karşıladığı, cennetle müjdelenen kullarından olmamıza vesile olacaktır. Ancak bunları yaparken dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey vardır. O da Allah rızasıdır. Kim Allah rızasını gözetmez, riya ve gösterişle iş yaparsa bilmesi gerekir ki Allah onun hiçbir amelini makbul eylemez. Çünkü o gösteriş için namaz kılmış, zekat vermiş veya oruç tutmuştur. Bu nedenle onun amellerinin Allah katında hiçbir kıymeti ve harbiyesi yoktur. Yüce Allah kendisine ibadet edilmesini emrederken yalnızca ve yalnızca kendisinin rızasına umulmasını, bunlar dışında hiçbir şeye tenezzül edilmemesini emretmiş, insanlar katında itibar kazanmak için bir amel işlemenin riya ve gösteriş olacağını vurgulamıştır. Riya, insanın başkaları onun hakkında olumlu kanaatte bulunsun diye yapıp ettiği güzel işlerdir. Bu işler aslında ne kadar güzel şeyler olsa da başkalarının gözünde itibar kazanmak niyetiyle yapıldığı için Allah katında hiçbir değeri bulunmamakta ve boşa gitmektedir. Namaz kılan bir kişi asla dindar gözükmek için namaz kılmamalı, oruç tutan bir kişi hasta veya yaşlı olduğu halde ne kadar dirayetli densin diye oruç tutmamalıdır. Hacca veya ümreye giden bir insan ne kadar takvalı, her sene hacca gidiyor desinler diye bu işi yapmamalıdır. Bir fakire sadaka verirken, zekat verirken ne kadar zengin, ne kadar cömert desinler diye hareket etmemelidir. Nefis insanı böyle şeylerle tahrik ederek önce insanın kendisini öldürür. İyi iş yapan insanın nefsi içten içe o kişiye kendisini övmeye başlar. Kişiye vay be ben neymişim dedirtene kadar övdükten sonra bu sefer de başkalarının da kendisini öyle övmelerini ve üstünlüğünü kabul etmeleri için mücadele etmeye başlar. Bu sebeple insan dünyadayken herhangi bir şeyle bile riya ve gösteriş yapabilir. Örneğin devlet yöneticisi olmak isteyen bir kişi insanların gözüne girmek için olmadığı biri gibi davranabilir. Çeşitli gösterişlerde bulunabilir veya halkın gönlünü kazanmak isteyen bir sanatçı sürekli iyi işler yapıp bunları insanların gözlerine sokarak kendisini bir melek olarak lanse edebilir. Bu saydıklarımın hepsi temsili birer örnektir. Her insan vicdanen yaptığı ibadete riya karıştırıp karıştırmadığını bilir. Yalnız bu konuda fazla vesvese yapmamak gerekir. Çünkü şeytan insanı ibadetten uzaklaştırmak için vesvese vererek yaptığı ibadetin riya olduğunu telkin eder. Şeytanın söylediklerine kapılmamak gerekir. Yeni ve zamanı geldiğinde bir ibadeti yaptığını belirtmek riyaya girmez. Mesela namaz kılıyor musun gibi bir suale karşılık kıldığımızı ifade etmek riya değildir. Riyanın her çeşidi ahlaksızlık olduğu halde ibadetlerde riyakar olmak da çok büyük bir ahlaksızlıktır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki sizin için en çok korktuğum şey küçük şirk yani riyadır buyurmuştur. İbadet Allah için yapılır. Allah'ın rızası dışında bir amaçla gösteriş olarak ibadet yapmak Allah rızasını ortadan kaldırır. Gösteriş ve bir çıkar düşüncesiyle Kur'an okumak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek veya sadaka vermek ibadetleri boşa çıkarır. Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Sadakalarınızı insanlara gösteriş için malını harcayan, Allah'a ve ahiret gününe inanmayan kimse gibi başa kakmak ve eziyet etmek suretiyle boşa çıkarmayın. Çünkü onun bu gösterişinin hali, üzerinde az bir toprak bulunan bir kaya parçasının haline benzer. Benzer ki ona şiddetli bir yağmur isabet edince üzerindeki toprağı temizleyip kendisini katı bir taş halinde bırakır. Şu halde Allah'ın emrini ve rızasını düşünerek değil de dindar görünmek için ibadet etmek, alim ve bilgili desinler diye ilimle uğraşmak, riyadan ibaret kötü bir davranışın ötesinde bir anlam ifade etmemektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her kim duyulsun diye bir iş işlerse Allah onun kıymetsizliğini duyurur. Her kim gösteriş olsun diye bir iş yaparsa Allah da onun gösteriş yapmasını ve değersizliğini ortaya çıkarır buyurmuştur. Yine başka bir hadislerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösteriş için oruç tutan, namaz kılan, sadaka veren kimse Allah'a şirk koşmuştur buyurmuştur. Riya çok değişik şekillerde yapılmakla birlikte bunlarda ortak özellik dindarlık veya dürüstlük görüntüsü altında insanlar arasında çıkar sağlamak, şan ve şöhrete ulaşmak arzusudur. Sevmedikleri kişileri seviyormuş gibi görünen, onlara yağ çeken, öven ve böylece menfaat sağlamaya çalışan riyakarlara da bol bol rastlanır. Allah'a ve insanlara karşı samimi davranarak riyadan uzak durmak mümkün olduğu kadar ibadetleri gizli yapmak, Allah rızasını çıkar düşüncesine tercih etmemek Müslümanın prensiplerindendir. Bu tarz videolar için bizlere abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.